Mantı yiyelim, mantıklı konuşalım. Ne haber Erkan?
İyi hocam, sizden ne haber?
Vallahi geçinip gidiyoruz ya.
Ha vallahi hocam. Evet arkadaşlar, Mala Anlatır Gibi Matematik Anlatır serimizin aslen ilk bölümüne, girişten sonraki, çünkü giriş kattan sonraki kat her zaman birinci kat olur bildiğiniz üzere. İlk bölümüne hoş geldiniz. Ben Mal. Ya pardon, Erkan. Mal Erkan. Evet hocam, bugün ne öğreniyoruz?
Mantık.
Mantık. En sevdiğim şey. Her zaman mantığımı kullanırım.
Bu ne?
P. P hocam.
O bir cümle.
Nasıl cümle?
Matematik tamamen iletişim işi.
Hayır hocam, iletişim edebiyatın işi.
A ile 2'yi nasıl topladım Erkan?
Toplayamazsınız hocam.
Neden?
A çünkü şey. A bir harf. A.
Bu ne?
Araba.
Araba mı?
Evet.
Beni bir gezdirsene bununla.
Gezdiririm hocam, atlayın içine.
Nasıl yapacağım onu?
Atlayabilirseniz ben de gezdiririm hocam.
Erkan, bu bir araba mı?
Arabanın çizimi hocam.
Araba değil değil mi? Arabanın çizimi. Sen bu şeye baktığın zaman aklına araba geliyor.
Evet. Aklıma araba getirten bir şey.
Burada bir iletişim söz konusu. Bu nasıl araba değilse bu da bir harf değil. İlkokulda bu sembolleri kullanıyorduk. Kutucuğun içine bir sayı yazıyordun. O sayıyla 2'yi toplayacaksın ve 4 edecek.
Evet. Evet. Onun yerine A mı kullanıyoruz hocam?
Onun yerine A kullanıyoruz. Bravo. Bravo Erkan. Bravo.
A P hocam.
P.
P nedir hocam?
Bu bir cümle.
Pü. Pü suratına.
Hatta cümle değil. Bir önerme.
Bir önerme. Peki önerme.
Önerme. Ne demek önerme?
Mesela ben size bir film öneririm hocam. İzlersiniz.
Amına koyayım. Ya dur en baştan. Hayır, hayır, hayır. Buradaki önerme kelimesinin anlamı üzerine iki değer alabilen bir cümle.
İki değer. Neden iki hocam?
Doğru ve yanlış.
He.
Yani önerme dediğin şey bir cümle ve bu cümleye doğru ya da yanlıştan bir tanesini söylüyorsun. Bir tane cümle kur.
Bir cümle kurayım. Gesi bağlarında dolanıyorum.
Yanlış, dolanmıyorsun. Bak bu bir önerme.
Evet. Ya dolanıyorsam.
<laughs> Dolanıyor olsaydın evet doğru bir önerme olurdu.
Evet. Doğru bir önerme.
Önerme deyince bir doğru ya da yanlış bir anlamı olduğunu artık şey yapman lazım.
Evet. Evet. Tamam hocam, anladım. Ama yalnızca iki tane şeyi sonucu olabiliyorsa önerme oluyor değil mi hocam? Sadece doğru veya yanlış.
Mantığın ilkeleri vardı. Bak ben onları ezbere bilmiyorum.
Hocam nasıl hocasınız siz matematik?
Matematik ezberlenilmez. Hani tanımda doğru ya da yanlış bir şey oldu. Şunları bilmem lazım. Mutlaka doğru ya da yanlış olmalı. Üçüncü bir hal yok.
Tabii ki hocam. Yani böyle biraz doğru biraz yanlış gibi şeyler yok bunda. Ya doğru ya yanlış.
Paradokslar var.
Hayır yapmayın hocam, bunları biliyorum. Bu cümle yanlışsa bu cümle yanlış oluyor. O zaman bu cümle doğru oluyor hocam. Ama bu cümle doğruysa bu cümle cümlede yanlıştır dediği için yanlış oluyor. Ama yanlışsa neden hocam?
Bu bir önerme değil ben Erkan.
Bu da bir önerme.
Erkancığım doğru ya da yanlış diyebiliyor musun buna?
İkisini birden desek hocam. Sonsuza dek bir doğru bir yanlış oluyor desek. Mesela lineer baktığımızda öyle oluyor.
Doğru bir önermenin tersi yanlış. Doğru mu?
Muhtemelen kameradan gözükmüyor hocam ama evet, bence bir sözlük o.
Yani bu bunun tersi, bu bunun tersi.
Evet hocam.
Bu ne söylüyorsa bu tam tersini söylüyor. Bu ne söylüyorsa bu tam tersini. Ama bir önerme doğruysa tersi yanlıştır. Bir önerme yanlışsa Tersi doğru.
P hocam. Tekrar P'ye geri döndüm.
P önerme olarak kullanacağız bu ders boyunca.
Tamam hocam.
Bunu gördüğün zaman bir cümle gelecek aklına.
Evet, önerme gelecek hocam.
Bu bir cümle ifade edecek.
Tamam hocam.
Harf değil.
Oraya ne çizdiniz hocam?
Bu şöyle bir işaret.
Tamam. Onu yapınca önermenin tersi mi oluyor hocam?
Evet.
P
Ya kimisi gelir böyle kullanır. Ben ne anlattım matematik nedir videosunda? Önemli olan ilişkiler.
bakış açısı.
İlişkiler.
Ha.
Ya bak, tek bir nesneyle ilgilenmiyorum ben. Önerme dediğim şey tek başına bir anlam ifade et.
Pekala hocam.
Başka önermeler de olduğu zaman bir anlam ifade ediyor. Bağlaçlara geçiyoruz.
Hayır.
<laughs> Hayır bak, bunlar birer cümle.
Evet hocam.
İlişkiyi kuracak şey bağla. Bir elimde armut ve bir elimde elma var.
Yanlış bir önerme hocam. Elinizde bir şey yok.
Hani buna P desem, buna da Q diye isim vereceğim bu cümleye.
Kaç tane harf kullanabilirim önerme? Tamam. Tüm alfabeyi kullanabilir miyim hocam?
Kullan.
O zaman sadece 29 tane.
İndisli yapabilirsin bak. P0. Bir önerme.
Ha tamam.
Başka bir önerme.
Anladım hocam. Çok mantıklı.
Sadece P'yi kullanıp indislerle bak.
P bir tane önermemiz. P bir elinde armut var. Q'da bir elinde, diğer elinde de elma var.
P var, Q var. Ama benim kurduğum cümle bu değildi. P ve Q'ydu. Bir elimde armut var ve bir elimde elma var.
İkisi birden var yani.
Buranın yanlış, bu da yanlış. Dolayısıyla farz et ki elimde gerçekten elma var.
Tamam hocam, doğru.
Bir kısmı doğru. Ama bu yanlış. Önerme gene bu sefer doğru olur muydu?
Olmazdı hocam çünkü bir elimde elma bir elimde armut var dediniz ama elinizde armut yok hocam.
Ve bağlacı ne anlama geliyor?
İkisinin birden doğru olması.
Şimdi Erkancığım bak, bu bir doğruluk tablosu. Bu V bağlacının anlamı neymiş?
V'nin doğru olması için tüm önermelerin doğru olması lazım.
Elimde bir armut var veya bir elma var.
İkisinden birisi doğru olsa yetiyor mu hocam?
Neden yet? Anlamı o çünkü ben nedenini nasıl açıklayayım bunu?
Tamam hocam, anlaşıldı. Başka bağlacımız var mı hocam?
En önemli koşullu önerme. Dışarı çıkarsam otobüse bineceğim.
Dışarı çıkarsan otobüse bineceksin.
Yani arada ise olan bir önermeden. P'nin gerçekleşmesi durumunda kaçınılmaz olarak Q'nun da gerçekleşmesi gerektiğini savunuyor.
Q. Evet. Evet. Tamam.
Birinden sonra diğeri olacak. Da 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 da.
Hocam P doğru olsun, Q da doğru olsun. P'den sonra Q olmuş, doğru olmuş. O zaman P ise Q da doğru hocam.
Nereden bildin ya?
Ya ben bilirim hocam.
Video arasında anlattığım için de. Şimdi birinin doğru birinin yanlış olması durumunda.
P yaşanmış ama Q yaşanmamış. O zaman yanlış.
Yalan söylüyor değil mi?
Evet, yalan söylüyor.
Bak bu önerme ne diyor? P yaşandığı zaman Q da yaşanmalı. Ulan bu yaşanmış. Bu yaşanmamış.
Evet hocam.
O zaman sen yalan söylüyorsun.
Bilemedim hocam.
Burası doğru aslında.
Evet, teknik olarak doğru. P yaşanmadığı için.
Q yaşanmış mı?
Evet, yaşanmış. P'nin yaşanmasına gerek duymamış. İkisi de yanlış olursa hocam.
Şimdi bu yanlış. Bu yanlış olduğu zaman bu da yanlış oldu.
Evet hocam. Tamam hocam.
Bunun kadar doğal bir şey olabilir mi? Dışarı çıkarsam otobüse bineceğim.
Dışarı çıkmadın, otobüse de binmedin.
Dışarı çıkmadım, otobüse de binmedim.
Evet. Tamam, ikisi de yanlış. Okey.
Yani otobüse binmediysem bunun değil. Dışarı çıkarsam Otobüse binerim.
Evet hocam.
Otobüse binmenin değil, otobüse binmem.
Evet.
Yani otobüse binmediysem dışarı çıkmamışımdır demek. Değil mi?
Evet hocam.
Bu karşı ters önermeler deniyor. Yani burası doğruysa burası da doğru. Çok mantıklı değil mi lan?
Çok mantıklı.
<laughs> Çok mantıklı.
<laughs> Çok mantıklı mantık.
Yani bak ne oldu? Doğru bir önerme, doğru bir önerme.
Evet hocam.
Sonuç doğru bir önerme. Yanlış bir önerme, yanlış bir önerme. Sonuç doğru bir önerme. Daha mantıklı geldi mi şimdi?
Buna yan... Evet, şu an çok daha mantıklı geldi hocam.
Oh be oğlum, sabahtan beri nasıl anlatacağım diye düşünüyorum şunu. Bak, dışarı çıkmadım ama otobüse bindim. Bak o bu.
Yok.
Şey bu.
Evet.
Dışarı çıkmadım, otobüse bindim.
Hayır oğlum. Bak.
Ha, dışarı çıkmadım, otobüse bindim.
Evet.
Otobüse bindim mi?
Otobüse evden binmişsin abi.
Ya sonuç olarak bunu yanlış yapan tek şey şu seçenek.
Ha tamam. Tamam hocam.
Bura doğru, bura yanlış olduğu zaman bu önerme yalan söylüyor demek. Şu koşullu önermelerle ilgili çok karıştırılan bir şey var.
Evet hocam, yuvarlağın içinde bir tane sivilce var.
Bu bir sembol. Buna bir anlam yükleyeceğim şimdi.
Artık yüklemeyin hocam. Çok fazla anlam yüklüyorsun.
Bu bir insanın yaptığı bir eylem olsun. Mesela göz kırpmak olabilir, saçınla oynamak olabilir, yürümek olabilir. Bunun belli bir anlamı olsun. Bak 9. sınıftayken o videolar karşıma hep çıkıyor. Sizden hoşlandığının 20 işareti.
20 işareti. Evet, bu videoda öyle bir videoydu arkadaşlar. Sizi kandırdık. Aslında matematik anlatmayacağız.
<laughs> Bak o tür videoları çok izleyip analiz yapmayı çok severdim. Maldım çünkü. Ama adam videoyu şöyle kuruyor. Bu hareketi yapıyorsa o zaman aşık.
O zaman aşıktır. Kalp çizimi. Evet hocam, çok güzel oldu.
Ben ne yapıyordum? Hareketi gözlüyordum. Sonra aşık olduğunu anlamaya çalışıyordum. Bak buradaki temel yanlışlık şu. İnsan biyolojisi öncelikle bu şekilde çalışmıyor. Adam aşıktırsa, kadın, kız sana aşıktır.
Evet hocam.
İşte belli başlı reaksiyonlar, tepkimeler olur senin vücudunda. Ondan sonra o hareketi yaparsın. Yani bu önermenin doğrusu şu. Sana aşıksa o hareketi yapar.
Evet. Evet. Aa, şimdi çok mantıklı oldu hocam.
Şimdi sen olaya böyle bakarsan çok yanlış bak. Bu hareketi yaptı. Bana aşık.
Evet.
Hayır.
Her insan yapmaz.
Şimdi burada bir P ise Q önermesi vardı. P'den başlıyorduk, Q'ya gidiyorduk. Bu bir sebepti, bu da bir sonuç.
Evet hocam.
Şurası doğru. Ama ters yönden onu yorumlayamaz. Yani Q'yu gördüğün zaman o zaman P de doğru diyemez. Mesela P yanlış oluyordu, burası doğru oluyordu, burası gene de doğru oluyordu.
Ha.
Şimdi bu kısma geldik. Sen hareketi gözlemledin. Önermeyi doğru yapar. Ama P'nin doğruluğunu bilmiyorsun. Hareketten aşık olmasını çıkaramam. Evet Erkancığım. Ne yapıyoruz o zaman?
O zaman ne yapıyoruz hocam?
Kızların peşini bırakıyoruz. Kızlar da erkeklerin peşini bırakıyor.
Erkeklere mi yöneleceğiz?
Akışına bırak abi.
Akışta nasıl olacak? Nasıl yürüyeceğiz hocam? Nasıl çoğalacağız? Toplum nasıl büyüyecek?
Doğru söylüyorsun. Akış belki de hiç onu getirmeyecek sana.
Evet. Belki de akış budur hocam. Kızların erkeklerin peşinden koşması, erkeklerin de kızların peşinden koşması. Hatta farklı yönelimleriniz varsa erkekler erkeklerin, kızlar kızların ve diğer cinsiyetlerin her birinin birbirlerinin peşinden koşmasıdır hocam belki akış.
Tabii yani ben sürekli P ve Q, P veya Q diye tek tek yazmak Uğraşmak istemediğim için
Silmiyor sadece o kısımları. Onlara da mı sembol koyuyoruz yoksa hocam?
aynen ben bunu ters ve düz ve bu da dümdüz ok.
Ters V, düz V. Çok mantıklıymış hocam.
Ha, son bir bağlaç daha var. Çift taraflı ok.
Bu ne oluyor hocam?
Dedim ya Q doğruysa P doğru olmak zorunda değil diye. P doğru, Q doğru. Q doğru, P doğru. Bu da ancak ve ancak olarak.
Ancak ve ancak.
Bak bu doğrudur, bu doğrudur, bu da doğrudur.
Tamam hocam.
Bu doğrudur, bu yanlıştır, bu yanlıştır. Yanlış doğru yanlış. Yanlış yanlış doğru.
Ha, ikisi birbirine bağlı tamamen.
Bağlı tamamen. Bu doğruysa bu doğru, bu doğruysa bu doğru.
Tamam.
Diğer bir ifadesi şu.
Tamam hocam.
P ise Q ve Q ise P.
Evet.
Aynı anda.
İse de bir tanesi yanlış olabiliyor. O zaman sonuç doğru olabiliyor ama ancak ve ancak da ikisinin de aynı şey olması gerekiyor.
Tamam Erkancığım. Anladıysan hiçbir problem yok. O anladı mı?
Ben anladıysam o da anlamıştır.
O anladıysa geri bildirim göndersin.
Evet, tam olarak öyle.
Şöyle, şöyle ya da şöyle.
Şöyle hepsiyle gönderebilir hocam. Hepsi makul seçenek.
Geri bildirim çok önemli abicim. Suyla çalışmıyorum. Ben burada yaptığım işin
Suyla çalışıyorsunuz hocam. %70'ini su, yalan söylemeyin bana.
benzinle çalışmıyorum kardeşim yani.
Benzin değil, benzin hocam. Yanlış telaffuz ediyorsunuz.
<laughs> Kanal diyorum, suyla çalışmıyor. O yüzden hani
Su kanalı da var hocam. Su kanalları suyla. Tamam hocam.
yani bir geri bildirim mekanizması olsun da diyorum. Neyi yanlış neyi doğru yaptığımı bir anlayayım, ona göre hani motive olayım.
Niye bu kadar pasif agresifsiniz hocam?
Videoları beğenmediğini biliyorum.
Beğenmiyorum hocam zaten. Ben asla like atmam. Beğendim.